Arkadaşlar merhaba. Bugün size süper final falan kartlarımı göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar burada e, kendi kartları var Adrenalin. Şimdi e, ilk takımımız süper final kartlarının ilk takımı Galatasaray. Yusuf Demir, Gomis, Seferovic ilk üçlümüz. Diğer üçlümüz Icardi, Juan Mata ve Oliveira. Diğer takımımız Fenerbahçe. İlk üçlümüzlerden birisi Joshua King, Osayi Samuel ve Diego Rossi. Diğer üçlümüz İrfan Can, Valencia ve Arda. Diğer takımımız Beşiktaş. Arkadaşlar bu arada Beşiktaş bugün Beşiktaş Kasım Spor Ka, e, Kasımpaşa Spor maçı vardı. E, Beşiktaş iki bir maçı aldı. Siz hangi takımlısınız? Yorumlara yazın. Burada tek iki tane üç bir tane üçlü var. Birisi Muleka, diğeri Delali, diğeri de Cenk Tosun. Diğer takımımız Real Madrid. Casemiro, Toni Kroos, Valverde ilk üçlümüz. Diğer üçlümüz Luka Modric, Benzema, Sergio Ramos. Diğer üçlümüz, ay diğer ikilimiz kaleci Curtis, diğeri de Vinicius Junior. Ve diğer takımımız Paris Saint-Germain. Messi, Donnarumma, Verratti, Mbappe, Neymar, Hakimi ve bu kadar. Diğer takımımız e, Manchester United. Orası tüm dolu. Benim dört tane Ronaldo'm var. Ee, onun üçü Manchester United takımında. Yani Manchester United tüm dolu. İlk üçlümüz geliyor. Ronaldo, Bruno Fernandes, David De Gea. Diğer üçlümüz Eriksen, Casemiro, Rashford. Diğer asıl diğer üçlümüz ise Antony, Ronaldo, Ronaldo.
Ve şimdi sırada Barcelona. İlk üçlümüz Messi, Torres, yine Messi. Benim yedeklerde e, bir Messi, ay benim üç e, üç Messi'm var. iki Messi burada, bir Messi'si de Paris Saint Germain'de göstermiştim. Diğer üçlümüz Xavi, Ter Stegen, Dembele ve diğer ikilimiz ise Pedri ve Lewandowski. Arkadaşlar bu yeni sezon olduğu için bir de bende eski sezon Lewandowski var. Ee, o da e, neydi ya? Ha, Bayern Münih'te iki tane Lewandowski var o yüzden benim. Ve sıradaki takımımız Liverpool. İlk üçlümüz Sadio Mane, Alexander Arnold, Salah. Diğer üçlümüz ise Firmino, Van Dijk, Nunez. Başka üçlümüz yok. Düzeltelim kamerayı. Diğer üçlümüz, ay dörtlümüz burada dört kart var, o yüzden dörtlümüz diyorum. Hakan Çalhanoğlu, Milan Skriniar, Lukaku ve Barella. Şimdiki takımımız ise Juventus. Benim Juventus'ta bir tane Ronaldo'm var. Eski sezon o e, bildiğiniz gibi göstermiştim ben. İki tane Manchester United'da var. Bir de burada var. Bir de yedekte duruyor. O da yeni sezon. Şimdi gösterelim Juventus'u. Ronaldo, Di Maria, Pogba, Vlahovic, Milik ve ha baş düzeltelim hemen. Şimdi ise Manchester United, Manchester United, ay City de dolu. De Bruyne, Haaland ilk üçlümüz. Cancelo, diğer üçlümüz Silva, Rodri, İlkay Gündoğan ve işte diğer üçlümüz Foden, Ederson ve Alvarez. Diğer kartlarımız yani diğer e, takımımız ise Chelsea.
e, Jorginho, Aubameyang, Sterling, Kante ve Kai Havertz. Diğer takımımız ise Bayern Münih. Söylemiştim size Bayern Münih'te de bir adet Lewandowski var diye. Leroy Sané, Thomas Müller, Lewandowski, Gnabry ve Jamal Musiala. Arkadaşlar Jamal Musiala şu an sanırım Beşiktaş'ta maçta görülmüştü bu maçta. Beşiktaş Kasımpaşa Spor'da. Diğer takımımıza geçelim. Bukayo Saka, Arsenal. Bukayo Saka ilk e, oyuncumuz. Gabriel Jesus, ondan sonra da Martinelli. Arkadaşlar ben ara sıra hata yapabiliyorum konuşurken. Çünkü çok fazla kartım var. Kafam karışıyor. Diğer takımımız Borussia Dortmund. Burada tek bir tane oyuncu. O da Haaland. Benim Manchester United, ay, Manchester City'de de Haaland'ım var. O yeni sezon, bu eski sezon Haaland. Bana eskiden eski sezon Haaland çok çıkıyordu. Hemen diğer takımımıza geçelim. Diğer takım, takımımız Milan. Birinci oyuncumuz İbrahimovic. İkinci oyuncumuz Rafael Leao. Üçüncümüz de Giroud. Arkadaşlar e, Süper Final iki bin yirmi üç kart açılımı için kanala abone olmayı, e, e, like atmayı, videolara ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hemen diğer takımımıza geçelim. Atletico Madrid. Birinci oyuncumuz Alvaro Morata, ikinci oyuncumuz da Griezmann. Ve diğer takımımız Marsilya arkadaşlar. Benim bu tip takım takımlarda çok oyuncum olmuyor. O yüzden buraları hızlı geçeceğim. Ee, Marsilya takımında tek bir oyuncum var dedim. Cengiz Ünder. Takıma geçelim hemen. Burası burada Valencia, Carlos Soler. Diğer takıma da geçelim. Sociedad, Mikel Merino ve Mikel Oyarzabal. Bunlar kardeşim ne bilmiyorum. Hemen diğer takıma geçelim. Kulüp Nacional. Bunlar biraz eski sezon mu ne bu kartlar bilmiyorum ama şu değişik olanlar bilmiyorum ama neyse. Gösterelim kartlarımı. Real Sociedad, Luis. Ondan sonraki Harry Kane, Minson, Richarlison. Diğer takımımız Trabzon, Umut Bozok ve Yusuf Yazıcı. Diğer takımımız ise Napoli, Min-jae Kim.
Diğer takı, e, diğer ise takım Dybala Roma, yani Roma takımı ve hemen en sonda bir de Donnarumma var yedekte. Arkadaşım verdi, o, o yüzden onu saklıyorum. Ar, e, şey de göstereyim hemen kılıfını falan. Arkadaşlar bu tip arkadaşlar bu tip videolar gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Ee, videolarıma like atmayı unutmayın ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Ee, ben biraz bir de hastayım. Saat de on bir buçuk gibi bir şey. Ee, kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Like atmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Süper final kart açılımı için böyle kartlarla video için yorumla yazın hangi videoyu yapayım diye. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.